Bir, iki, üç. La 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 la. Görüyorsun değil mi? Tek bir el hareketimle herkesi susturuyorum. Ama sen burada hala trip yap.
Ya sana inanmıyorum Taner ya, ya sana inanamıyorum. Hangi erkek sevgisini tanışma yıl dönümünde tribüne getirir ya? Bir de sürprizim var diyorsun, bu mu yani sürpriz?
Hayır, neyini beğenmedin anlamıyorum ki. Bak ne güzel yemyeşil ortam. İnsanlar kendisini kırlara atmış top oynuyorlar. Ya içimiz açılıyor. Sen burada teşekkür edeceğine hala da dırdır ediyorsun be. Yenge ne oluyor? Kaşı gözü oynuyor. Yenge ne oluyor? Kaşı gözü oynuyor. Yenge.
Ya Taner.
Görüyorsun bak, tek bir el hareketimle koca koca herifleri susturuyorum. Ama seni tam bir yıldır susturamadım.
Ya Taner bizim burada ne işimiz var ya? Ya insan bir yemeğe götürür. Ya hadi yemeği de geçtim. Şöyle ortaya bir tane mum dikseydin yemin ederim ona bile razıydım ya.
Cansucuğum hiç kusura bakma valla. Biz mum ışığında el ele değil, meşale altında omuz omuza sevmeyi öğrendik. Biz de böyle, değil mi çocuklar? Hadi o zaman çok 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 çok. Ya kızım çöksene, ne dikiliyorsun orada armut gibi?
Armut mu? Ne çok çekmişim be, deli midir nedir ya? Of!
Ya bozma kızım, koreografi yapıyoruz şurada ya. Ulan bir Beşiktaş Gültepe minibüsünde çök deseler ama çökersin değil mi? Bize de mi lan artistliğin?
Ya ben var ya bu ilişkinin biteceğini anlamıştım da anlamamazlıktan gelmişim. Amacına varmışım da amacından çıkamamışım. Görmüşüm ama anlayamamışım.
Ya bana Gümüşhaneli rapçi, Arap, Alman gruplar gibi konuşma kızım ya. Ne yapabilirdim? Tamam, sevdiğim kızla tanışma yıl dönümümüz, aşık olduğum takımın maçıyla aynı güne denk gelmiş. Ya ne yapabilirdim? Ha tamam, ikiniz de canım ciğerimsiniz. Ama ayrım yapamazdım, ne yalan söyleyeyim.
Hmm. Herkes Pinokyo gibi tahtadan insan olma şansı bulamadı. Kimileri hep böyle odun kaldı. Ne güzel yazmış değil mi Alman yazar Goethe?
Niye? Kağıt bulamamış mı?
Ya sen var ya çok basitsin. Bir matematik işlemi olsan ikiden bir çıkarma olursun ancak. Basitlik o seviyede yani.
Sen de çok kılsın.
Aa, kılım ben evet Taner. Ben kılım. Kıl ettin beni Taner.
E tamam o zaman, şurada kendi eksenin etrafında bir dön de çocuklar kıl dönmesi görsün.
Tamam Cansu ya, surat yapma bana. Cansu, bana surat yapma dedim. Bak bana surat yapma Cansu. Surat iyi bir şey değil. Surat hoş bir şey değil. Surat nedir gençler? Surat felaketir. Yalnız çok iyi yetiştirdim bu karaktersizleri ya.
Ben sana ne diyeyim Taner ha? Ben sana ne diyeyim ya? Ya Allah, ya çıldırmak üzereyim yemin ederim ya. Ya söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum gerçekten.
Ya benim ne pisliğimi gördün daha önce Allah aşkına söylesene.
Tamam şimdi söyleyeceğim.
He? He söyle, söyle. Ha, bak yüzüm burada benim.
Söylüyorum tamam.
Benim yüzüm burada. Yüzüme konuş, hadi söyle. Hadi bak demek ki yok söyleyemiyorsun işte.
Söyleyeceğim. Taner!
Tamam sustum söyle.
Yılbaşında neredeydin Taner?
Ya yılbaşıyla ne alakası var şimdi bizim konumuzun?
Deplasmandaydın. Ya senin yüzünden iki bin on dörtte babamla portakal soyarak girdim ya. Peki.
Tamam. Tamam devamı olmasın.
Oh, sevgililer gününde neredeydin?
Sevgililer gününde neredeydik lan?
Antrenmandaydın. Peki kabotaj bayramında neredeydin?
Kabotaj bayramıyla ne alakası var bu durumun?
Al işte bak, al görüyor musun? Kabotaj bayramının doğum gününe denk geldiğini bile bilmiyorsun.
Ha.
Zira sen o zaman pankart açma çalışmalarındaydın.
Aa, bak şimdi orada dur, o yanlış. Evet doğum gününde buluşacaktık seninle. Ama o gün bizim takım otobüsü kara saplandı. E biz de çocuklarla yardım etmeye gittik. Yalan mı çocuklar? Yalanın varsa? İki gözünü varsın. Yalan söylüyorsan? Ekmek mi satacaksın? At yalanı!
Aa! Taner, Taner, aşkım. Ya bana hiç vakit ayırmadığının farkında değil misin ya?
Bak Cansucuğum, ya lütfen bak çocukların yanında tartışmayalım. Çocukların önünde tartışmayalım. Etkileniyorlar.
Çocuklar etkileniyor ha?
He.
Ya ben? Bitti Taner!
Biter mi ya? Daha da yetmişinci dakikaya gelmedik kızım. Dur gol atarız. Hemen umudunu kaybetme. Hem biz bitti demeden asla bitmez.
Taner abi, yengemiz ilişkimiz bitti demek istiyor galiba. Değil mi yenge?
Ne?
Sen ciddi misin Cansu?
Ya evet ciddiyim Taner. Ya giyindim, süslendim, beni getirdiğin yerim. Şunlara bir baksana Allah aşkına ya. Sana artık diyecek hiçbir sözüm yok gerçekten. Ya ben gideyim Almanya'ya tamam mı? Halamlarla çalışayım halamların yanında. Senden de uzak olmuş olurum ha. Unuturum belki.
Vay be!
Tabii, sen de haklısın Cansu Hanım, kusura bakma. Seni götüremedik bir Borussia Dortmund Bayern Münih maçına. Sen de haklısın be. Neymiş çocuklar? Sen de haklısın yenge. Ama suç sende değil, problem bende.
Ne ilgisi var ya?
He, doğru söyle, başka birisi mi var?
Ne diyorsun sen be?
Bak, doğru söyle, başka birisi mi var diyorum. Ne diyormuşum?
Taner saçmalama, başka birisi falan yok.
Ee, Almanya falan ne karıştırıyorsun o zaman? Hazırlanın lan. Ne Almanya'sı? Ha? Ne halası? Seni ben Müller'in olasın diye mi sevdim be zalim Cansu? He? Hazır mıyız? Son, iki, üç, dört.
Taner gibi kimse sevmiyor yenge.
Lan zalim Cansu, oysa ki sana küçük bir sürpriz hazırlamıştım. Ah, bu da hediyem.
Taner bu ne ya?
Yalnız on numara hatunsun lan.
Seni seviyorum lan Taner.
Lan zalim Cansu, ben de seni seviyorum. Finitolar.
Finitolar, finitolar, finitolar. Finitolar.